Her gün bir kadın sessizliğe gömülüyor. Her gün bir çocuk korkuyla büyüyor. Bir evde umutlar soluyor. Bir başka evde ise hayaller kararıyor. Annelik, kardeşlik, çocukluk, masumiyet, hepsi birer birer çalınıyor. Bu hikayeler gerçek. Bu acılar yakınımızda. Kimi zaman komşumuz, kimi zaman bir arkadaşımız, kimi zamansa tanımadığımız bir yüz. Kadınların sesini duymalı, çocukların masumiyetini korumalıyız.